Çamaşırını sen yıkamıyor musun o adamın?
Makine yıkay. Yani ben öyle bir şey görmedim.
Hayır, çamaşırını sen yıkamıyor musun?
Yani makine yıkayım. Yok
Neden erkekler bayanları anlamak zor der?
Nasıl, tekrar eder misin?
Erkekler hep bayanları anlamak zor der.
Neden erkekler bayanları anlamak zor der?
Evet.
Eğer tabiatta gerçekten öyle bir şey olmasaydı bu soruyu sana ikinci tekrarda sormam.
Milli Piyango'da büyük ikramiye sana çıksa ne yapardın? Büyük bir saray alıp içine seksen yüz tane kızı doldur ölene kadar... Ha, tamam, evet. Evet.
Vay be. Saatte dört kilometre. Vay. Yok ya. Ya o zaman babam bu yaşına göre hiç fena değil yani, değil mi? Vay.
Evet, duran bir arabadan çok daha hızlı.
Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Binali Yıldırım. Merhaba, nasılsınız?
Şimdi seninle buluştum.
Onu da yap.
Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı?
Tabii ki Hadise'yi de çok severim. Hatta rüyamda, rüyamda gördüm kendisini.
Nasıl gördün? Oo. Belki de beraber süpermarkete gidiyoruz yani rüyasında. Olamaz mı?
Soralım o zaman. Hadise'yi nasıl gördün?
Sarılıyorduk falan.
Oh!
Üzerine yürüdüm mü yürümedim mi? Karşı takım üzerine yürümedim diyorsan...
Ben kalabalığa yürümeyi seviyorum abi, tek başıma.
Delikanlılık yapacaksan git kendi mahallende yap. Burada yaptırmıyorsun.
Bence bu saatte uyumuyorsan yanlış giden bir şeyler vardır. Değil mi Mustafa?
Uyumuyorsan orospu çocuğusun.
Lan kızı atıyorum gerizekalı.
Başkan ne oldu senin şu gönül işi?
Bacadan da gelsen yok.
Oruç tutuyor musun?
Hayır.
Daha çok e, küçük olduğun için herhalde.
Hayır, ben Fenerbahçe tutuyorum.
Fenerbahçe.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil. Hiçbir
Selam arkadaşlar, şimdi yüz lirayı sahilin kenarına koyacağım ve biri gelip alırsa sosyal deney yapmış olacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle.
Madem bu kadar çok biliyorsun dersin, niye geldin abi MasterChef'e? Şampiyon olmaya.
Allah cümlemize cuma günü ölmeyi nasip eylesin. Amin. Ama bu cuma değil tabii ki.
Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Binali Yıldırım. Merhaba, nasılsınız?
Şimdi seninle buluştum.
Onu da yap.
Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı?
Binali Yıldırım.
Baba sen şahitsin. Bir yılda şirketi tam iki kat büyük bir şirket yaptım.
Anan şahit, ben de seni dört dakikada arabanın arka koltuğunda yaptım.
Bu çocuk bu minibüse binecek. Arkalara doğru yanaşanın boşlukları görüyorum orada ben boşlukları ya.
Ya sen hangi boşluğu dolduracaksın ya?
Aleyna yüzün çok güzel ama makyaj ister biraz. Sanki sen de...
Annen ne dedi ben çok merak ediyorum.
Küçük çıkacak ben hissediyorum dedi. Yarışmaları karıştırmış. Oğuzhan, annemleri görürsen o seste olduğumu söyleme. Onlar beni Beyaz Şov'da zannediyorlar.
Büyüyünce ne olacaksın sen?
Ben büyüyünce evleneceğim, anne olacağım. Sen ne olacaksın?
Ben büyümeyeceğim ya.
Havalar soyuq ve yollar buzlu olduğundan sürüşərək xəsarət...
Şeytanın bile duyunca şok olacağı bir günahınızı söyler misiniz?
Babaannemin ekran parlaklığını kısıp elli T L'ye tamir ediyorum.
Yusuf'un sembolüne sadece bir diski var. Emre vurdu ve sayısını aldı.
Yusuf, Emre kazandı. Yusuf. Emre kazandı.
Yusuf, Emre kazandı.
Yusuf, Emre kazandı.
Nasıl ya?
Oğlum ne bağırıyorsun? Uyuyoruz şurada ya. La Ahmet sen makyajını silmeden mi yattın?
Ne makyajı oğlum? Ne diyorsun lan? Aha! Kim öptü lan beni? Ne yaptınız bana?
Seni yine sade öpmüşler. Beni yatağa bağlayıp...
Niye böyle şeyler yapıyorsun? Sen bağırma. Ha. Kime girdiyse o bağırsın. Yönetmen bir saattir bağırıyor.
I'ma shoot at a nigga, no dribble, I pull up with.
Burası bir okul. Sen öğrencisin, ben de müdürüm. Burası babanın çiftliği değil.
Buyurun. İyi günler. İyi günler. Nasılsınız? Hamdolsun. Size ne var ne yok? Arabada hayvan taşınmayacağını bilmiyor musunuz? Yok, yönetmen gelmedi.
Ne anahtarı abi?
Aracın
Ne anahtarı? Araç yok abi bende. Benim telefonumu verir misin abi sen bana?
Araç anahtarını verir misin?
Benim aracım yok abi.
Araç anahtarını ver.
Benim aracım yok. Pardon. Benim te, benim telefonumu verir misin lütfen?
Kimliğiniz var mı kimliğiniz? Kimliğin üstünde mi?
Benim telefonumu verir misin bana?
Kimliğiniz üstünde mi? Sen bana kimliğini ya da araç anahtarını ver.
Sen bana telefonumu verirsen ben sana kimliğimi vereceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Ver şu araç anahtarını.
Telefonumu ver. Aracım yok benim. Benim telefonumu ver.
Tamam, kimliğini ver abi.
Ben sana kimliğimi vereceğim. benim Te- telefonumu ver, bana.
Tamam, ver kimliğini. tamam, Kimliğini ver bana.
Ya benim telefonumu verir misin?
Ver kimliğini ver.
Telefonumu ver, kimliğimi sana vereceğim.
Arkadaşım, Kullandırma kendini, ver kimliğini.
Benim bir zorluğum yok.
Tamam, kimliğini ver o zaman.
Benim kimliğim telefonumun arkasında. Bu kadar. Size zorluk çıkarmak istedim. Ya en kötü şuna bak ya, senin canını yiyeyim ben ya.
Memleketinizi bir cümleyle anlatır mısınız?
Türkiye mi?
Memleket olarak nereliyseniz efendim öyle bir özelliğini söyleyin ki biz anlayalım.
Şu an var ya tam e, kişisine geldiniz. Adanalıyım ben.
Hey Siri. Sence ben nasıl biriyim?
Sen yakışıklı, sempatik, tatlı ve iyi bir çocuksun. Şaka şaka orospu çocuğu tipini sikeyim senin de.
Tırnağı kırılacak diye mandalina bile soyamayan kız için hamsi temizleyen bir kızı üzdün demiş.
Oo, bu da güzel.
Güzel.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Ayrılalım. Tamam abi. Ama severek ayrılalım.
Ama şeytan, lan şeytan bu kadar yapmaz lan. Şeytan bu kadar şeytan. Bize gaz veriyor şeytan. Şeytan bu kadar.
Ben de sana bakmam zaten. Sen benim tipim değilsin ya.
Ben senin tipin mi değilim? ne varmış benim tipimde?
Değilsin tabii. Ya ben esmer sevmem. Şu tipe bak ya.
Ne var oğlum tipimde?
Ya ne bir şey yok canım. Rabbim ömrü uzun olsun diye parlaklığını kısmış.
En favori Osmanlı padişahımız kimdir?
Fatih Sultan Mehmet.
Niçin?
Ankara'yı fethetti adam, daha ne yapsın?
Çin'e gidiyorum ben, geleceğim mi? Gezmeye mi gidiyorsun? Yok, koronavirüsü falan siker.
Sen benimle konuştun mu? Dürüst oldun mu bana?
Söyleyemezdim. Söyleyemezdim. Söyleseydim beni affetmezdin.
Dürüst olsaydın affederdim.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.